Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurdan. Bugün sizlere vloglarımda gördüğünüz ve bana çok zor sorduğunuz düğün albümümü göstermek istiyorum. Hatta dış çekimden biraz bahsetmek istiyorum. Şu an maalesef korona var ve dış çekim, e, düğün gibi şeyler eskiden yaptığımız kadar keyifli geçmese de bugünler elbet bir gün bitecek ve tekrar eski halimize döneceğiz. Belki sonrasında da bu tarz şeylere meraklı olanlar ve yapmak isteyenler için fikir olur diye düşündüm. Ve dış çekimimiz boyunca neler yaptık, nerelere gittik ve albümümüz nasıl oldu bunu size göstermek istiyorum. Bizim albümümüz şöyle sert kapaklı bir albüm şeklinde hazırlandı. Hem ön kapağında hem de arka kapağında bizim fotoğraflarımız var. Bu fotoğrafları tabii ki de çok fazla gün içerisinde fotoğraf çekiyorsunuz. Belki de yüzlerce fotoğraf çekiliyor. Ve bu fotoğrafları fotoğrafçı bize hepsini dijital ortamda gösteriyor. Ondan sonrasında belirli işte albümün alabileceği ne kadarsa maksimum size fotoğrafların içinden seçim yapıyorsunuz. Yerleştirmesine karar veriyorsunuz birlikte. Okeyledikten sonra da albümünüz basılıp size gönderiliyor. Önce size fotoğrafçımızdan bahsetmek istiyorum. Biz Halil Sarı ile çalıştık. Kozyatağı'nda Hilton Oteli var, belki biliyorsunuzdur, E beşte. Onun hemen arka tarafında, e, hatta cumartesi günleri pazarın kurulduğu bir cadde var. Orada stüdyosu var. Biz tamamen Instagram'dan mıydı, internetten miydi tam hatırlamıyorum. E, tesadüfen bulduk ve ondan sonrasında gittiğimiz gibi karar verdik zaten. Hem elektriğimiz çok uymuştu, enerjisi falan çok yüksekti, çok güzeldi. Gittiğimiz gibi hiç fotoğrafçı gezmeden karar vermiştik. Ve gerçekten de çekimler öyle güzel geçti sonrasında da. E, mutlaka tavsiye ederim yani. Albümden de çok memnunum. Çekimler de çok güzel geçti. Fotoğrafları da çok seviyorum. Gayet güzeldi. Enerjimiz de çok tutmuştu ve bütün gün birlikteydik. Şöyle oluyor. İlk başta şunu biraz şöyle koymak istiyorum, kolum ağrıdı. İlk başta e, biz buluştuk. Nerede fotoğraf çekeceğinize önce karar veriyorsunuz. İlk başta buluşuyorsunuz. Bütün gününüzü eğer birlikte geçirecekseniz. Buluştuktan sonra işte o e, rotaya göre kendinizi belirliyorsunuz. Ve oradan oraya, oradan oraya, belki tek mekan, belki iki mekan, istediğiniz gibi buna tamamen siz karar veriyorsunuz. Bir de öncelikle şuna karar vermeniz gerekiyor. Düğün öncesi veya düğün sonrası yapabiliyorsunuz. Çünkü buna tamamen bir gününüzü ayırmanız gerekiyor. Açıkçası düğün günü olacak iş değil. Çünkü hem çok yoruluyorsunuz hem de böyle bir vakit zaten yok. Onun için kuaföre gidiyorsunuz. Saçınızın eskisi gibi kalması falan imkansız. Bence ikisinin ayrı günlerde olması çok mantıklı. Biz aslında düğünden önceki hafta, düğünden önceki hafta mıydı?
Evet.
Aynı hafta mıydı? Aynı hafta. Düğün cumaydı. Aynı hafta çekim yapmaya karar vermiştik. Ama e, o hafta size diyebilirim ki yüzyılın yağışları olmuştu. iki bin on sekizin Mayıs'ıydı ve yüzyılın yağışları oldu yani. Biz artık böyle şey yapıyorduk. E, fotoğraftan falan geçtik zaten, gününü iptal ettik de.
E, düğün, düğün de bildiğin açık alandaydı bizim düğün.
Düğünü hiç bahsetmeyelim bence.
Böyle terastaydı ve böyle çok güzel işte deniz manzarası vardı. Sarıyer, Sarıyer tarafındaydı işte. Biz o zaman zaten evlendiğimizde Bahçeköy'de oturuyorduk. Sarıyer'de böyle deniz manzarası falan vardı. Dehşet güzeldi yani. Her şey çok güzel ayarlanmıştı. Biz çok heyecanlıyız falan. Benim böyle arkadaşlarım yanıma geliyor gidiyor işte, hani biz geldik odada duruyoruz. Arkadaşlarım yanıma geliyor. Her gelen burnu kıpkırmızı böyle palyaço gibi olmuş soğuktan. Üstlerinde montlar, sırılsıklamlar falan. Ben böyle gittikçe çökmeye başladım işte. Ee, çok mu soğuk, üşüyor musunuz falan. Yok yok falan diyorlar bana ama belli yukarıda kıyamet kopuyor yani. Bir yandan işte İlker'i arıyorlar, İlknur abla falan. Ee, İlker hani aşağıya alalım. Allah'tan aşağıda şeyde düğün yok. Restoran kısmında düğün yok. Şansımız o da. Ondan sonra İlker aşağıya alalım falan. İlker inat etti, aşağıya aldırmıyor.
O kadar masraf ettik yani açık havada yapalım diye.
Masraf etti diye yani, yoksa güzel olsun diye değil.
<laughs>
Neyse İlker'i arıyorlar. İlker aşağıya alalım, böyle olmaz, insanlar dondu. İşte yağmur ama ciddi bir yağmur. Böyle sular seller. Yani Karadeniz'de falan nasıl yağıyor ya öyle yağmur. İşte böyle yan taraftan yağan yağmurlar artık içeriye girmeye <laughs> falan başladı. Artık İlker de ikna oldu. Tamam dedi, aşağıya taşıyın. Artık olduğu kadar sağ olsunlar aşağıya taşıdılar. Aynı organizasyonu yapmaya çalıştılar ama yine güzeldi.
Güzeldi, yine keyifliydi.
Ama tabii ki yukarısı olsa çok güzel olacaktı. Bu işler tamamen şans meselesi. Düğününüz işte Mayıs'ta da olsa, yazın da olsa bazen kıyamet bir yağmur da olabiliyor. Neyse, buraya nereden geldim ben? Ha, fotoğraf çekimi de o haftaydı.
Ee, fotoğraf gününden.
Ve o hafta dediğim gibi yüzyılın yağışları olduğu için fotoğraf çekimimiz düğünden sonraya kaldı. O, güzel bir hava ayarladık işte. Sonra çekime başladık. Artık albümümüzü göstermeye başlayabilirim bence. Şimdi albümümüzün kapağındaki fotoğraf bizim Hidiv Kasrı'nda. Ee, biz Bahçeköy'de oturuyorduk ama parlamıyor değil mi? Bahçeköy'de oturuyorduk ama e, karşı tarafta Hidiv Kasrı'ndan başlayacaktık. O yüzden Halil Bey'le şeyde buluştuk. Kavacık'ta buluştuk. Kavacık'tan işte Hidiv Kasrı'na, oradan tekrar Avrupa yakasına geçecektik. Anadolu yakasındaki çekimlerimizi bitirdik. Sonra Avrupa yakasına geçtik. Ee, sabah erkenden başladık bu araya. Bun, bu arada. Bunun için kuaföre gittim tabii ki. Aynen gelinliğimi giydim. Tekrar sil baştan. Ama mesela düğünde saçımı toplamıştım ben. Çünkü bozulacağını biliyordum yani. Çok oynayacağım için falan. Ee, şeyde fotoğraf çekimlerinde saçımı açık bıraktım mesela. Öyle bir avantajınız olabiliyor. O oradaki kadar hareket edip terlemiyorsunuz çünkü. Neyse, Hidiv Kasrı'na gittik öncelikle. Bu e, kapak fotoğrafımız Hidiv Kasrı'ndan. Bu zaten hani klasik bir fotoğraf. Böyle üstten işte yanak yana böyle göz göze.
Ama Halil'in enerjisi takdire şayan yani.
Mükemmeldi gerçekten. Kendini yerlere falan atıyor. Yerlerde yatıyor, uzanıyor, sırt üstü falan, tamam şöyle böyle falan.
Kesinlikle yani. Çok memnunuz.
Çok güzeldi. Ondan sonra şöyle ilk şuradan başlayalım.
Ben gözüküyor muyum? Gözüküyorum. Bunlar işte Hidiv Kasrı'ndaki ilk fotoğraflarımız. İlk fotoğraflarımız olduğu için tabii ki böyle heyecan, böyle acayip heyecanlıyız. İşte ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bildiğiniz böyle katalog çekiyorsunuz çünkü. İşte öp, işte şimdi birbirinize bakın, gülün, hem samimi olmaya çalışıyorsunuz fotoğraflarda samimi çıksın diye falan. Neyse biz sonuçtan çok memnunuz da biz fotoğraf çektirmeyi de çok sevdiğimiz için. Bunlar Hidiv Kasrı'ndaki fotoğraflarımız. Ben şunu çok beğeniyorum bu arada. Ee, İlker'in tek fotoğraflarını da çok beğeniyorum. Onlar da ajon gibi çıkmış, affedersiniz. Şöyle kaldırarak şey yapıyorum. Şu gözüküyor mu? Bu da Hidiv Kasrı'nda. Bu da işte bunların hepsi Hidiv Kasrı'nda arkadaşlar. Bu benim tek fotoğraflarımdan güzel. Tabii burada biraz daha zayıfım, fark etmişsinizdir.
Yine zayıfsın hayatım.
Çok zayıfım aynen. Burada bir tık daha zayıf olduğum doğrudur. Bu tek fotoğrafımı da çok seviyorum. Ee, ondan sonracığıma tekrar Hidiv Kasrı'ndaki fotoğraflardan devam ediyoruz. Şu galiba ortaya denk geliyor değil mi?
Evet.
O zaman heh, parlamasın. Şu fotoğrafı da ben çok beğeniyorum. Burada yine e, hem gülümseyerek hem poz vererek hem de böyle bir şirin gözükmeye çalıştığımız fotoğraflardan bir tanesi. Bu fotoğrafta ben arka plandayım. Burada yine Halil bize işte bütün güzel direktiflerini iletiyor. Hele şunları çektirmek çok zor. Şu tarafa geçiyorum. Şu, şu gözüküyor mu?
Hangisi? Siyah beyaz olan mı?
Şu. Alttaki.
Evet.
Onda da güzel bir bakışmamızı yakalamaya çalışmışlar diye düşünüyorum. Ondan sonra şu fotoğraflar hem çok güzel hem de zor şu fotoğrafları çektirmek. Çünkü orada kal diyor mesela bana. İşte e, hafif gülümse, orada kal. O romantizmi hem yaşatmaya çalışıyorsunuz filan. Bu da Hidiv Kasrı'ndan güzel bir kare. Sonra şu da Hidiv Kasrı'ndaki son fotoğrafımız. Işık parlıyor. Bu da ilk, bu Hidiv Kasrı mı aşkım?
Hayır, Hidivkasrı değil o.
Göremiyorum ki. Belgrad'a mı geldik?
Bak orada e, siyah beyaz şeyde neydi o?
Bu şey, Hababam sınıfının çekildiği okulu bilirsiniz. Aa, neydi orası? Koşu yolunda.
E,
Aa.
kasır değil.
Neden bakmadık buna ya? Baksana aşkım, Hababam sınıfının çekildiği. Aa.
O, o da mı kasırdı?
No, nasıl unuttum ben onu? Neyse, burası Belgrad değil mi? Görmüyorum ki.
Orası Belgrad, evet.
Tamam, burada Belgrad'da önce böyle orman.
Ben seni arıyorum orada.
Evet, gelini arıyor. Burada Belgrad'da ormanlık e, önce bir yere geçtik böyle. Orada işte hani yürürken falan fotoğraflarımızı çekti. İlker'in burada yürürken bir fotoğrafı. Bu da Hababam sınıfının çekildiği, şimdi ben size söyleyeceğim neresi olduğunu. Oradaki okulun, hatta orada fotoğrafları falan olur. Böyle sınıfça fotoğraf çektirirler. Oraya dizilirler. Mahmut Hoca falan da vardır, hatırlarsınız.
Ee, bu da o kapıda çekildi. O üst onların.
Valide Bağ Korusu.
Heh ya Validebağ, çok özür dilerim hatırlamadığım için. Ondan sonra ee, bu da o hepinizin hatırladığı sınıfça dizildikleri merdiven. Buraya içeride fotoğraf çektirmek için özel izin almanız gerekiyor. Bizim tamamen spontane gelişmişti bu. Kapısını da çektirebildik o yüzden. Yani binanın içine girmedik. Yine Hababam sınıfından devam ediyoruz. Burada kapakta gördüğünüz fotoğrafın bu yine şeyin içinde de var. Albümün içinde de var. Aynı fotoğraftan. Ama burası Hidiv Kasrı'ydı. Değil mi? Bu Hidiv Kasrı.
Evet.
Burası yine Hababam sınıfının olduğu, okulun olduğu bina. O orası yani. Şurada benim bir tane tek fotoğrafım var. Bunu çok seviyorum. Merdivenlerde çekilmişti. Bir de yine o Mahmut Hoca ve Hababam sınıfının bildiğiniz şurası onların toplaştığı merdiven, değil mi?
Evet. Biz de geçmişiz sıraya. Evet.
Onun önünde işte. Bu da onun önünde çekilmiş bir fotoğraf. Oradaki fotoğrafları da çok seviyorum. Ayrıca çok güzel bir yer. Şimdi geçiyoruz.
Görmeyenler gidip görebilirler.
Şu, şu en alttaki, onu sen anlat.
Evet, onlar e, Belgrad Ormanı'nda çekildi. E, Bent'in hemen altındaki e, o nostalji köprüsünün üzerindeydi. Çok güzeldi o çekimlerde gerçekten.
Şu benim köprüdeki fotoğraflarımı da çok seviyorum.
Evet, onu orada tam bir prensestin yani.
Orada nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir dakika. Orada şöyle oluyor. Siz mesela o köprüde fotoğraf çektireceksiniz ya. Beş tane falan gelin damat oluyor. Böyle şey gibi sırayla bekliyorsunuz arabanın başında. Herkes kendi arabasının başında. Birileri orada çektiriyor. Ondan sonra siz geçiyorsunuz falan. Birbirinizi böyle hani çocuklar salıncakta sallanır ya. Ondan sonra velisi alır. Böyle sırayla çektiriyorsunuz falan. Neyse orası da çok güzeldi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yine Belgrad'dayız. Burada ben uçuyorum.
Evet.
Bu herhalde en doğal olmayan fotoğrafım bu.
Neden?
Ne bileyim işte uçmuyor. Uç.
Gayet doğal yani. Rüzgarı güzel yakalamışsın.
Ama normalde uçmuyorum tabii ki. <laughs> O yüzden ama ben yine de seviyorum. Burada yine işte yürürken birbirimize bakarak yürüdüğümüz bir fotoğraf. Burada da böyle şey Halil Bey'in yanında yine bir yardımcısı vardı işte. Ondan sonra o böyle benim eteklerimi uçuruyor.
Ekip sağlamdı canım.
Ondan sonra kaçıyor. O arada işte fotoğrafı yakalıyorlar. O da bayağı zorluydu. Birkaç kere çekmiştik. Çünkü şeylerin hani duman falan uçması lazım ya. Kızcağız geliyor böyle uçuruyor. Ondan sonra ben şey yapmak zorunda kalıyorum. Bir su içebilir miyim? Ondan sonracığıma bu da böyle bir fotoğraftı işte. So, bu daha dediğim gibi yukarılarda böyle ormanın iç kısmıydı. Bu da yine İlker'in dediği işte o köprü. Burada herkesin sıra beklediği köprü var ya, burası işte. Ama çok güzel fotoğraf ya.
Evet.
Bence çok güzel. Yani kendim de olmasam fotoğraf çok güzel yani.
Neyse, Belgrad'daki fotoğraflarımız bittiyse şimdi Kilyos'a doğru yola çıkıyoruz hep birlikte.
Oo.
Ama bu Kilyos değil. Kilyos'a doğru giderken hani şimdi diyorum ya bütün gün birlikteyiz. Şöyle yapayım.
Halil'in projeleri yani.
Aynen, bütün gün birlikteyiz ya, bir de Halil bir her yeri biliyor böyle işte tecrübe sonuçta. Şey dedi, e, şurada dedi duralım. Bildiğiniz tarla, yol kenarında bir tarla. O tarla, bir de gün batımına denk geldik böyle. Tam güneşi de kaçırmadan Kilyos'a gitmeye çalışıyoruz. Bu arada bu fotoğraflardan önce biz tabii ki gelinliği çıkaracağız. Evimiz yakın ya, biz Belgrad'a çok yakın oturuyorduk. Hep birlikte bizim eve gittik. Biz işte gelinlik damatlığı çıkardık. Ben beyaz elbisemi işte kafamdaki tacı falan, İlker de kıyafetlerini giydi. Sonra oradan hep birlikte Kilyos'a doğru gittik. Orada da işte dediğim gibi yol kenarında gün batımında böyle bildiğiniz böyle başak tarlasında. Başak mıydı? Başak tarlası bile değildi.
Yani benzer.
Böyle işte otluk bir tarlada şu kadar güzel fotoğrafları yakaladık. Şurada işte yine yürürken
Ama çok iyi oldu. Yani gelinlikle e, e, şeyden, e, smokinden kurtulmak müthiş bir şeydi.
bunlar çok güzel. Ben bunları daha çok seviyorum valla.
Bunlar daha güzel oldu, evet.
Bir de şey, yanınıza istediğiniz süsleri alıyorsunuz. Biz, biz bir tek balon bir de sofra kurmak için bir şeyler almıştık. Onun biraz sonra geliyor fotoğrafları. Burada işte yine yürürken el ele yürüyoruz. Ondan sonra burada da buna bayılıyorum. Bence bu efsanelerden bir tanesi. Tam böyle gün batımı ağaçların arasından. Ya adam o kadar profesyonel ki gün batımını ağacın arasında yakalayacağı böyle şeyleri falan bile biliyor, çözmüş artık.
Biz hiç fark edemedik bile yani.
Tecrübe yani. O yüzden bunu da çok seviyorum. Bunlar yine orada çekilen fotoğraflar. Şu benim tek olan da çok hoşuma gidiyor. Bu dediğim işte balonlar götürmüştük. Balonlarla yürüdük. Burada yine birbirimize bakıp gül-, gülüyoruz.
Şu köşedeki de çok güzelmiş ya bizim, evet.
Şu alttaki değil mi? Evet, o da çok güzel. Bunlar bildiğiniz yol kenarındaki tarlada çekilen mükemmel fotoğraflarımız. Bunlar da aynı şekilde. Bir de burada bombastik bir şey olmuştu, hatırlıyor musun? Şey, Halil bağırıyor işte, saçını düzelt falan diyor. Böyle romantizm yapıyoruz işte. O sırada Halil yakalıyor işte, saçımı seviyor falan. Saçını düzelt diyor. Yani bana böyle yapacak. O da çekecek. Sen git İlker kendi saçlarını düzeltmeye başla. Biz tabii çekim iptal.
Ben bana söyledi zannettim.
Çekim iptal. Öldük gülmekten. Romantizm de işte.
<laughs>
<laughs> İlker gibi olun. <laughs> Bu da bizim büyüttüğümüz fotoğraf. Salondaki vloglarda belki denk gelmişsinizdir. Biz bunu büyüttük. Çok hoşuma gidiyor bu fotoğraf benim ve siyah beyaz yaptık bunu böyle. Yine gün batımını yakalamıştık galiba, değil mi? Normalinde şurada gün batımı falan vardı.
Evet. Tabii.
Ama siyah beyaz çok güzel.
Renk, renklisinden daha güzel oldu o resim.
Ve sonra geliyoruz Kilyos'a ve soframızı kuruyoruz.
Bu işte sofradaki şeyleri biz götürdük. Yine gün batımına böyle denk geldik. Gitarımız vardı. Ulaşçığımın gitarı. Ulaşçığıma selam olsun izliyorsa. İlker burada gitar çalıyormuş gibi yaptı.
Nasıl yani? Gayet güzel parçalar söyledim ben orada sana.
Aynen, Akdeniz akşamı.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra işte böyle bu böyle bir fotoğraf işte. Burada ateş yaktık sonra. Ama nasıl hızlı hareket ediyoruz? Işık hızıyla görmeniz lazım. Hem güneşi kaçırmamaya çalışıyoruz, hem çok soğuk donuyoruz. Hem işte ins- Aynen.
Denizden de faydalanalım diye.
Sonra dedik ki çok sıcak, denize girelim.
<laughs>
Sonra denize girdik.
Aa bak burada kimler var?
Şunların hikayesini de anlatacağım. Önce şunları göstereyim. Şurada ben böyle bildiğiniz denize gömülmüştüm. Çok belli olmuyor ama böyle dalga geliyor. Tabii Mayıs Karadeniz orası yani. Çılgın.
O taş olmasaydı mahvolmuştuk.
Aynen. Dalga geliyor, beni alıp götürecek neredeyse, böyle bu battıkça batıyorum falan. Bu da yürüyüş yaparken, bu da çok güzel. Şu atlı fotoğrafımızı parlamadan göstermek istiyorum. Çok güzel çünkü.
Evet, onu kesinlikle bastırmamız lazım büyük.
Parlıyor mu? Deli gibi parlıyor. <laughs> Albüm o kadar ağır ki.
Nasıl?
Neyse, yaklaştırır gösteririm. Şu atlı fotoğrafımız. Normalde atla fotoğraf çektirmek ücretli ve bunu önceden ayarlamanız gerekiyor. Ama bizim şansımıza o kadar yağmurdan sonra bir kere de şanslı bir şey olsun. Şansımıza oradan geçiyordu. Ve yine Halil Bey'in orada işte daha önce bir sürü fotoğraf çekimi yapmış olması ve tanınması dolayısıyla rica etti atların sahibine. Şuradan dedi şöyle bir geçer misiniz falan gibi bir ricaydı ama adam sağ olsun atları yanımıza getirdi.
Kaç yüz tane fotoğraf çektik.
Sonra ben atlardan bir kork.
<laughs>
Ben hayvan delisiyimdir normalde, çok severim ama hiçbir atla bu kadar haşır neşir olmadım. Ondan sonra ben tırstım yani, atlar da fazla insancıl böyle. Hani seveyim diye geliyor ama o kadar büyüktü ki ben şey oldum. Sonra bir ara böyle yani İlker'le konuşurken bir yandan ben böyle falan sürekli böyleyim. Ay beni yiyecek falan. Bir baktım çiçeğim o arada şey yapma çiçek. At sen benim çiçeğimi yemeye başla. Yapma çiçeği. Ay yavrum onu ot zannetti, böyle almış yiyor. <laughs> Ben bir döndüm çiçeğimi yiyor. Aa şok falan, çığlık kıyametine. Neyse burada işte korkmuyormuşum gibi çek pampa resmi bu da. <laughs> Çok güzel ama tırstım yani. Ama bir daha sokağa tırsmam herhalde diye düşünüyorum. Bu da ateş yakmış romantizm yaparken albüm kapağımızın kapanış resmi. Burada da böyle baş başa vermiş düşünüyoruz.
Hı hı.
Böyle. Yani demem o ki dış çekim güzel bir şey, yorucu bir şey.
Aslında bunların arasında video çekimleri de oldu.
Tabii biz bir dakikalık sosyal medya için hazırlanmış e, videomuz da var. Onun zaten YouTube'da videosu var, düğün klibimiz diye, ama sadece e, soundtrack'i, yani şeyini değiştirdim.
Evet. Müziği mi değişti?
Müziğini değiştirdim çünkü telif yiyordum. Başka telifsiz bir şey koydum.
Değil mi? Değişti ama yoksa müziği çok güzeldi onun.
Müziği çok güzeldi ama onu değiştirmek zorunda kaldım. Neyse işte böyle.
Ee, umarım bugünleri atlatırız ve bu e, telaşlara düşen insanlar için çok güzel bence.
Yani her çiftin aslında e, bir fotoğraf çekiminin olması lazım.
Her şey bitiyor, her şey geçiyor, her şey unutuluyor.
Bunlar elimizde kalıyor.
Yaşadığınızda kalıyorsunuz ama elinizde bu kalıyor. Ben o yüzden albümün güzel olmasını çok çok istedim. Allah da gönlüme göre verdi. Çok güzel biriyle çalıştık. Enerjimiz çok tuttu. Albümü çok seviyorum yani. O yüzden bence bu önemli. Hani her şeyden çok şu elinizde kalacak olan tek şey. Bence buna önem verin. Seviyorsanız tabii. Bazıları da bunları gereksiz de bulabilir.
Evet.
Tamamen şey meselesi. Tercih meselesi.
Yani bu video ile birlikte aslında bundan sonraki evlenecek olan, evlenmeyi hayalleri kuran çiftlerimize de mutluluklar dileyelim bence.
Evet. İnşallah bu zamanlar geçsin.
Onlara da böyle güzel anılar biriktirsinler.
Şu an evlenenler için çok farklı olsa gerek her şey.
Evet. Ne fotoğrafçı, bırak fotoğraf çekimini, e, yani aile bireyleri bile katılamıyor artık yani.
Maske. Maskeyle düşünsene, düğünde maskelisin.
Evet.
Fotoğraflarda maskelisin. Ama bu da hayatında bir kere oluyor. Ne kadar bekleyebilirsin? Ne zaman biteceği belli değil. Gerçekten zor bir dönem. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu da böyle bir anımızdı işte. Videosunu çekip anı olsun, kalsın istedik. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.